Merhabalar, Birmot Zincirlikuyu'dan Ayşenur Teke ben. Bugün sizlere beş yüz Dolcevita aracımızdan bahsetmek istiyorum. Aracımızda led gündüz farları, ön sis farı, krom ön ızgara. Aracımızın yan tarafında ise on altı inç jantlar, Dolcevita logosu, gövde rengi, ayna kapakları ve krom kapı kolu bizi karşılamaktadır. Direksiyon kumanda paneli, yedi inç T F T ekran, yedi inç dokunmatik ekran, ön iki cam otomatik, U S B girişi, gövde rengi torpido ve yağmur karanlık sensörü. Aracımızın tentesi üç kademede açılıp kapanmaktadır. Bir kere bastığımda yarı kapanır moda gelir. Aracımızın arka tarafında ise yüz seksen beş litre bagaj hacmi bizi karşılamakta.